sabah e, kaynak şeyle orayı her zaman kullanılabilecek, bayrağı yatırıp kaldırılabilecek şekle getirdik. Bayrağı değiştirdik. Orada abarttıkları gibi bir bayrağa bakmama, etmeme, tutma en şey etmekten zaten bu bayrak evet. bir ay içerisinde, en fazla iki ay içerisinde gene deforme oluyor. Çünkü rüzgar, çok rüzgar esiyor. Şeye çarpınca evet. biz biraz da ebadını küçülttük ki ee, parçalanması, şey olması, süresi şey olsun diye. Böyle bayrağa bakmama, etmeme, tutmama veya e, herhangi bir şey yok. Öndeki bayrak yarıya değil hatta yere düşmüş. Onu kaldırmaya gidiyorum. İndiğim yolu tam olarak şuradan indim. Şu anda onun başındayım. Ve bayrağımızı kaldıramıyorum. Çünkü bayrağımız buraya sabitlenmiş inik bir formda sabitlenmiş. Normalde en tepede olması gerekiyorken burada sabitlenmiş ve ben bunu kaldıramıyorum. Ben buraya resmen tırmanarak geldim. Ve bayrağımı kaldırmak istediğimde gördüğüm manzara bu. Kaldıramıyorum. Üzücü olan bir kısımda bayrağımın yarısı yırtık. Hani görmeniz lazım. Şöyle göstereyim. Çünkü gerçekten bu çok üzücü bir durum. Buraları yırtık. Bu bizim bayrağımız. Çarşaf muamelesi yapılmasını hiçbirimiz istemiyoruz. Yetkili birimlere ulaşmasını istiyorum bu videonun ya. Ben paylaşacağım bu videoyu, yayınlayacağım. İsterse bizim köyümüzün muhtarı görsün, isterse köyümüzün halkı görsün, isterse rezil olsunlar. Umurumda değil.